Selamünaleyküm kardeşlerim. İmam Ahmet Hristiyanlarla karşı karşıya gelince onlara bakamayıp gözlerini yumardı. Ve kendisine kardeşlerim bunun sebebi sorulunca onlar dedi Allah Azze ve Celle'ye oğul isnat ettiler. Yani Allah'a iftira ve yalan atan kişiye bakamıyorum dedi. Subhanallah kardeşlerim. Bugün Müslümanım diyen şu topluma bakıyoruz. Onların bayramını kutluyor. Ve onlardan daha farklı hazırlıklar yapıyorlar. Daha e, onlardan daha fazla hazırlanıyorlar. İçimizdeki beyinsizlerin yüzünden Allah Azze ve Celle bizleri helak etmesin. Allahümme amin. Rabbimiz kavmimize hidayet nasip etsin kardeşlerim. Allahümme amin.